Türk kadını esmer seviyor ya. Bununla ilgili şunu ortaya koymak istiyorum. Bir kere başka yerde çok yakışıklı algılanabilecek bir adam Türkiye'de yakışıklı değil. Türk kadını için yakışıklı değil. Brad Pitt buraya gelsin aç kalır. Bakın bir dizide bile oynayamaz. Türkiye'de Brad Pitt aç kalır yani. Gider simit satar falan. Burada cevap hakkı doğuyor ama. Çok net çünkü bizim tipolojimize uygun değil. Türk kadını sakallı, esmer, koyu tenli genelde erkek beğeniyor. Bu, netlik bu. Onun için Kıvanç Tatlıtuğ'un olayı tam bir başarı hikayesi. Çünkü genelde kadınların beğendiği sarışın renkli gözlü erkek yok. Öyle bir şey yok. Ona rağmen adam başarılı oldu. Helal olsun. Uymuyor tipolojiye. Bir kere yüzleşmek çok önemli. Öncelikle bir kadının bir eş adayı ya da işte bir ilişkide birisiyle flört ederken kendine karşı dürüst olması lazım. Hangi tipten sen hoşlanıyorsun, hangi tip seni çekiyor sorusuna dürüst yanıt vermesi lazım. Diyecek ki kendi kendine ben esmer seviyorum. Dünyanın en yakışıklı olarak adlandırılan işte Brad Pitt gel.